Evet, merhaba İkizler Burcu. Siz de bu hafta başında Ay Jüpiter'in uyumlu bir açı oluşturması sizde duygusal anlamda güven eksikliği duyduğunuz konularda daha iyimser olmanızı sağlayacak. Ayrıca sosyal ilişkilerinizde olumlu gelişmeler verebilir. Bazı konularda sorumluluk alabilirsiniz. İşlerinizi düzenlemek için yeni imkanlar kazanabilirsiniz, elde edebilirsiniz. Güneş Neptün zorlu bir açı oluşturacak. Bu da hayal gücünüz açısından biraz fazlaca yükselebilir. Bu da gerçeklik algınızı biraz zora sokabilir. O yüzden <clears throat> gerçeklik algınızdan çıkmamaya çalışın. Bende de böyle bir etki var bu hafta. Sabırlı ve disiplinli, düzenli çalışmanızla zorlukları atlatabilirsiniz. Hafta ortasına doğru Ay Uranüs ile uyumlu bir açı oluşturacak. <clears throat> Bu da aniden aklınıza yeni projeler, yeni tasarımlar, yeni fikirler getirebilir. Sıra dışı fikirler, buluşlar olabilir. Beklemediğiniz haberler alabilirsiniz. Sürprizler olabilir. Duygusal olarak yaratıcı bir döneme gireceksiniz. İçsel dünyanızla bağlantı kurmak isteyebilirsiniz. Hayallerinizi takip etmek isteyebilirsiniz. Bunlar için de uygun zaman dilimi olacak. Duygusal anlamda <clears throat> mücadele edebilirsiniz zorlu bir şekilde. Yoğun hisler çıkartabilirsiniz ortaya. Duygusal dengenizi bu hafta korumak biraz zorlu olacak. Ama dediğim gibi disiplinli, düzenli hareket ettikten sonra bunu atlatabileceğinizi düşünüyorum. Ay Merkür'ün oluşturduğu uyumlu açı sayesinde de iletişim becerileriniz yükselebilir. Ayrıntılı projelere odaklanabilir.
İletişimle ilgili becerileriniz gelişecek. Hafta biterken daha ayrıntılara odaklanabilir. İşlerinizi daha düzenli, sistematik bir şekilde yapmak isteyebilirsiniz. Analitik düşünce yoğun olacak tabii ki. Analiz yeteneğiniz de artabilecek buna paralel olarak. Duygusal anlamda da işte pratiklikle denge arasında duygusal olma, pratik olma, bunu dengelemek zorunda kalabilirsiniz. İletişimde bazı anlaşmazlıklar yaşanabilir. Yanlış anlaşılmalara da açık bir hafta olabilir. Bunun için net bir iletişim kurma çabasına girebilirsiniz. Bu da faydalı olacaktır İkizler Burcu. <coughs> Sosyal alanlarda daha aktif olabilirsiniz. Daha önce işte sakladığınız bazı konularla ilgili yeniden gündem oluşturabilirsiniz. Belki bir sakladığınız bir projeniz var ya da sırrınız var. Bunu <clears throat> tekrar açığa çıkartabilirsiniz. Bu projeyle ilgilenebilirsiniz. Ya da işte sırlarınızla ilgili bir konu, ailevi konular olabilir. Bunlarla ilgileneceksiniz. Bunlarla olumlu gelişmeler olacak. Bununla ilgili konular. İyicil açılarınız var. Yani yapacağınız projelerle ilgili destek alabileceksiniz. Hem otorite figürlerinden hem ailedeki otoritelerden destek alabilirsiniz sevgili ikizler. Hayallerinizle ilgili kararlar alacaksınız. Şans da sizden yana, iyicil açılarınız var. Hadi bakalım hayırlısı. Sağlık alanında bazı projeler yapabilirsiniz. Sağlık alanında belki üniversite kazanacaksınız, sağlıkla ilgili bir bölüm. Bununla ilgili <clears throat> eğitime, öğretime başlayabilirsiniz. Ondan sonra güzel sürprizli gelişmeleriniz olacak. Daha önce işte ertelediğiniz bir projeniz varsa Satürn de buna destek olacak. Satürn Retro'da. Ama daha önce bitiremediğiniz işler için size fırsat tanıyacaktır. Hayalleriniz ve umutlarınız doğrultusunda bu gelişmeler gündeminize gelecek.
Yani hem sosyal alanlarda arkadaşlarınızdan hem otorite figürlerinden destek göreceksiniz. Başka ne diyebilirim? Belki eğitmen olmak isteyebilirsiniz. Belki de işte hastane görevlisi olabilirsiniz ya da doktor olmak isteyebilirsiniz gibi konular gündeminizde olacak. Maddi güvence, sosyal statünüz önem kaydedecek. Bu arada Jüpiter de 12. evde, görünmez kaynaklardan da faydalanabilirsiniz ayrıca. Çalışmayı da seveceksiniz. Normalde bağımsız çalışmayı seviyorsunuz zaten. Ayrıca yardım doğrultusunda hareket edebilirsiniz. Burada bilinçaltı eylemleri de önemli olacak sizin için. Yani hedeflerinizde zorluklar yaşasanız da sabır ve gayretle bu durumu rahatlatabilirsiniz. Bu duruma ulaşabilirsiniz. Sabır ve gayretleriniz doğrultusunda. Daha başka şey, genellikle yakın ilişkiler kuracaksınız arkadaşlarınızla. Bir de arkadaşlarınız biraz yaşlıca <laughs> olabilir. Bu kişilerden faydalar göreceksiniz. Hayalleriniz, umutlarınız doğrultusunda bu hafta güzel gelişmeleriniz olabilir. Biraz kararsız tutum gösterebilirsiniz. Buna dikkat edin. Teşekkürler, iyi günler.